Berk hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Öncelikle e, bu turnuvada başarılar. İlk özelliği taşıyan bir turnuva, güçlü rakipler, güçlü takımlar.
Teşekkür ederim.
Hislerini alayım, sonra sorulara geçeceğim.
Yani şey, ligden önce böyle bir turnuva olması bizim için avantajlı. Lige daha hazır gireceğimizi düşünüyorum. Güzel geçtiğini düşünüyorum turnuvanın.
O zaman oyunla ilgili sorulara başlayayım. F C yirmi dörtteki favori oyuncun kim?
Mbappe.
Mbappe. Peki Gen doksan beş modundaki favorini sorayım.
Buksa diyebilirim.
Buksa. Game On E Türkiye Kupası'nda şu ana kadar seni en çok zorlayan oyuncu ve takım kimdi?
Oyuncu ve takım Galatasaray ve biraz Beşiktaş diyebilirim. Galatasaray maçı bayağı zorlu geçmişti.
Peki F C yirmi dört özelinde bir eleştirim var mı ve varsa e, hangi konuda?
Yani Trivela bir de e, ikinci topların genelde rakipte kalması.
Trivela'yı sona saklamıştık. Yine o zaman Trivela'dan devam edelim. Herkesin ortak sıkıntısı. Ee, çok artık belli bir isim sayesinde kullanılan bir şey. Ee, sen çok gol yiyor musun Trivela'lardan?
Vallahi Zgoç e, bu kadar aktif değilken daha az yiyorduk ama Zgoç sağ olsun herkese öğretti. O yüzden şu an çok daha zorlanıyoruz.
O zaman onu da ekleyebiliriz eleştiriye. Peki normal favori oyuncunu sormuştum. Favori ikonunu sorayım.
R nine.
Türk bir ikon gelecek olsa ilk kimin gelmesini istersin?
Türk ikon. Volkan Demirel'i isterdim kaleye.
Sonunda farklı bir cevap. Kaleciden gittik. Sence bu oyundaki en iyi beceri hareketi hangisi?
Koşmayı sevdiğim için step over.
Tercih sorularına, o mu bu mu bölümüne geçiyoruz. Antalyaspor deyince biraz önce de bir adam Buksa cevabı geldi senden. Antalyaspor üzerinde bir karşılaştırmaya soracağım sana. Sonra klasik isimlere geçeceğim. Adam Buksa mı, Haji Wright mı? Oyunda değil, gerçekte de düşünebilirsin bunu.
Ya, Buksa'nın Fenerbahçe'ye attığı bir gol vardı.
Sadece oyun özel değil.
İki kişi arasında uzadı. O yüzden <laughs> bence Buksa diyorum.
Buksa diyorsun peki. Lionel Messi mi, Cristiano Ronaldo mu?
Chris net abi.
Neymar, Ronaldinho, iki Brezilyalı'dan Neymar.
Neymar.
Kylian Mbappe, Erling Haaland.
Mbappe.
Kevin De Bruyne, Jude Bellingham.
Bellingham.
Oyundan bir tercih. Icon Prime R nine mı, David Ginola mı?
R nine abi, R nine en iyisi.
R nine. David Ginola bayağı yalnız kaldı. E, oyun ve futbol dışı sorular o zaman. Son dönemde en çok dinlediğin şarkı?
Durdu Dünya.
Doğru dünya Türkçe cevap geldi sonunda. Şu ana kadar izlediğin filmlerden ve dizilerden şu karakteri oynamak isterdim dediğim bir karakter oldu mu hiç?
İki tane var. Biri Thomas Shelby, bir de Poyraz Karayel.
Güzel cevaplar. En sevdiğim cevaplar buradan geliyor, Antalya'dan geliyor. Bir futbolcuyla bir gece dışarı çıkmak istesen kimi seçerdin?
Abi kimi seçerdim? Batuhan Karadeniz'i seçerdim.
İkinci Batuhan Karadeniz'de bulduk. Sonsuza kadar tek bir yemek yiyecek olsan ne yemek isterdin?
Makarna yerdim ya abi her gün.
Makarna da artıyor. Ve son dönemde en çok zaman geçirdiğin yer?
Gazi Osman Paşa.
En ilginç cevabı <laughs> sen, sen verdin şu ana kadar. Teşekkür ederiz. <laughs>